Sınava girmek için yola çıkan öğrenciler trafik kazası nedeniyle sınava giremedi. Adana'da Y K S'ye girmek için yola çıkan iki kardeş babalarının kullandığı arabada okula iki yüz metre kala trafik kazasında yaralandıkları için sınava giremedi. Mardin'de ise Y K S'ye girecek öğrenciyi taşıyan araç seyir halindeyken yandı. Meydana gelen olay yüzünden öğrenci sınava giremedi. Kapıların kapanmasına dakikalar kalaysa sınava geç kalan öğrencilerin yardımına polis ekipleri koştu.
Hadi araba sizi bekliyor. Şu arabaya binin hadi. Şu bak şu araba hadi. Hadi çabuk çabuk.
Tokat'ta sınava dakikalar kala işlem yaptıran öğrencilerin imdadına ise polis ekipleri yetişti. Yaklaşık yirmi bir öğrenci motorlu trafik ekipleri tarafından sınav yapılacakları okullara yetiştirildi. Van'ın Tuşba ilçesinde sınav öncesi kimliğini evde unutan görme engelli öğrencinin yardımına polis yetişti. Durumu okulda görevli polis ekiplerine bildiren Kaçmaz, polis ekiplerinin kimliğini yetiştirmesiyle sınava girebildi.
Ee, yok aslında ben gideceğim. Zaten burada bizim akrabalar...
Giresun'da Y K S'ye girecek adayın kimliğini evde unutması üzerine harekete geçen polis ekipleri öğrencinin sınava sorunsuz girmesini sağladı.
Son bir dakika, son bir dakika.
Son bir dakika, hadi bakalım.
Sakarya'da kimlik ve sınava giriş belgelerini unutan üniversite adaylarının yardımına polis ekipleri koştu.
Kimliğiniz nerede kalmıştı?
Kimliğimi unuttum.
Üniversite kapısı başta olmak üzere şehrin farklı bölgelerinde sınava geç kalan öğrencileri polis ekipleri motosikletlerle sınava yetiştirdi.